Olay yeri güvenliği sağlandı. Birinci değerlendirme sonucu nabız var. E, bilinç açık. İyi misin? Beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Ben Yusuf. İsmini öğrenebilir miyim?
Arda.
Arda, nerelerinde ağrı var?
Boynumla sol bacağım.
Tamam. Şimdi sana genel bir muayene yapacağım.
Tamam.
Ağrın olduğu yerleri bana söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ağrı var mı?
Hayır.
Yüzünde.
Hayır. Ağrıyorum.
Boynun ağrıyor. Tamam.
Evet.
Buralarda.
Hayır.
Göğsünde.
Hayır.
Buralarda.
Hayır. Sol tarafta hafif bir ağrı var.
Sol tarafta hafif bir ağrı var. Tamam. Karında var mı?
Yok.
Tamam. Burada.
Yok. Ora ağrıyor.
Burada. Ağrıyor. Tamam. Burada.
Oralar da ağrıyor.
Buralarda ağrıyor. Tamam. Buralar.
Hayır. Yok, hayır.
Buralar ağrıyor mu? Tamam. Kolunda ağrı var mı?
Hayır.
Kolunu sıkabilir misin? Elini sıkabilir misin? Tamam. Buralarda ağrı var mı?
Hayır.
Elini sıkabilir misin? Tamam. Herhangi bir şey alerjin var mı?
Yok.
Kullandığın bir ilaç var mı?
Hayır.
Herhangi bir ameliyat geçirdin mi son zamanlarda?
Geçirmedim.
En son ne yedin?
Sarma.
Sarma. Olay nasıl gerçekleşti?
Araba çarptı.
Araba. Tamam. Seni şimdi en güvenli bir şekilde sağlık kuruluşuna sevk ediyoruz.
Tamam.